New York'ta patlama. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde iş yeri ve ev olarak kullanılan bir binada doğalgazdan kaynaklandığı iddia edilen bir patlama yaşandı. Patlamanın ardından çıkan yangında bir bina çökerken onlarca kişi yaralandı, yaralılardan bazılarının durumunun ise ciddi olduğu bildirildi. New York'a gaz ve elektrik hizmeti sağlayan firma bölgeye verdiği doğalgazı keserken patlamanın olduğu yapının çevresindeki binalarda boşaltıldı. iki yüz elli itfaiye görevlisinin müdahale ettiği olayın herhangi bir terör bağlantısının olmadığı belirtildi. New York'un yaklaşık on bin kilometre uzunluğundaki şehir içi doğalgaz şebekesinin elli altı yıllık olduğu ifade ediliyor.
They stopped them, uh, the public was checking out the fence. Three blocks.